Pasif gelir hepimizin aslında aklında olan kısmıyla biz hiçbir şey yapmıyoruz ve gelir geliyor. Ama pasif gelirin biraz detayına baktığınızda hiçbir şey yapmadan hiçbir şey elde etmek <laughs> mümkün değil. Dolayısıyla burada birazcık daha günlük hayata bakmak lazım. Pasif gelir nereden elde ediliyor? Mevduatınız varsa bankaya yatırırsanız ondan bir gelir elde edersiniz. Gayrimenkul alırsınız, ev, iş yeri, onları kiraya verirsiniz, oradan gelir elde edersiniz. Ama baktığınızda işin başında bir sermaye var. Yani o sermaye oluşana kadar olan bir emek yine var orada. Emek olmadan olan bir pasif gelir normal şartlarda bize öğretilen ya da bildiğimiz kavramlar içinde değil. Bir de şöyle bir kavram var. Birileri size çalışırsa aslında pasif gelir elde edersiniz. Eğer öyle olsaydı şu anda fabrika sahipleri, holding sahipleri iş yerlerine yıllarca uğramıyor olurdu. Bu da gerçek anlamda bir pasif gelir değil. Yani bir işiniz varsa başında durmadığınızda o iş devam etmiyor aslında. Şimdi o zaman pasif gelirin büyük sermayeler konmadan nasıl elde edilebileceği kısmına dönüp baktığımızda bugün G S M operatörlerinin internet altyapısının ya da internet üzerinde kullanılan birçok platformun detayına girdiğinizde aslında pasif geliri orada görüyorsunuz. Burada asıl konu tekrar sipariş. Yani düzenli tüketim içeren ürün ya da hizmet varsa ortada pasif gelir öyle elde ediliyor. Çünkü müşterinin memnun olduğu bir ürünü ya da hizmeti tekrarlı alıyor olması size ilk sefer müşteriyle tanıştığınız andaki gelir neyse aynısını aynı periyotlarda elde etmeyi sağlıyor. Peki Kyani'ye bakarsak, Kyani'de tüketilen ürünler aslında bizim günlük ihtiyacımız olan ham madde. Günlük ihtiyacımız olan ham maddeyi tekrarlı kullanıyor muyuz? Evet. Ve bunun sipariş sıklığı ne? Aylık. Aylık olarak tekrar eden siparişleri kurduğunuzda, böyle bir yapı oluşturduğunuzda gerçek pasif gelire ulaşabilirsiniz. Yani odaklanılması gereken yer neresi? Tekrar siparişlerden oluşan bir ticaret.